Herkese merhabalar, hoş geldiniz kanalıma. Ben BİM'e geldim ve sizler için e, BİM'de olan aktüel ürünlerini çekmek istedim. İnşallah beğeneceğiz ve seveceğiniz bir video olmuş olur. Bu arada kanalıma da abone olmayı, bana destek olmayı lütfen unutmayın. Bana destek olan herkese çok teşekkür ederim. Hadi bakalım BİM'de ne gibi aktüel ürünleri var, ne gibi fiyatlar, hep beraber görelim. Sizlere ilk göstereceğim ürünlerden Lav markasının şöyle kilitli saklama kapları. Bunlar bin yüz elli cc büyüklükte, bakın şu şekilde. Fiyatları otuz dokuz lira elli kuruş. Ee, Paşabahçe'nin kapaklı karafları var. Kapaklı şişeleri. Hemen şuna da bakalım. Bunun da fiyatı ise otuz dokuz lira elli kuruş. Şöyle çiçekli bir ürün. Şöyle göstereyim hemen. otuz dokuz lira elli kuruş fiyatı. Paşabahçe'nin limon sıkacağı otuz iki lira elli kuruş. Yine Lav markasının şöyle küçük saklama kapları yedi yüz yirmi cc büyüklükte, fiyatı ise yirmi dokuz lira elli kuruş. Şöyle sekiz yüz cc büyüklükte kırk beş lira. Bu şekilde. bin iki yüz cc büyüklükte olan ise o da elli beş lira fiyatı. bin dokuz yüz cc büyüklükte ise o da yetmiş beş lira fiyatı. Hisar markasının çelik cezve setleri üçlü bir şekilde böyle. Bu en büyük boyu, fiyatı ise yüz doksan dokuz lira. Hemen burada ise Chefs markasının kızartma tenceresi yirmi iki santim çapında, içinde kızartma teli de var. Fiyatı da yüz on dokuz lira. Farklı renk seçenekleri hemen göstereyim. Bu şekilde. yüz on dokuz lira. Ee, Chefs Pro markasının tek fiyat çelik ürünleri on altı santim çapında sahanı. Fiyatı ise yüz dokuz lira. Bu şekilde. Hisar markasının bakın şöyle bir de çelik tenceresi var. Hemen onu da gösterebilirsem sizlere şu şekilde çıkartıp yakından göstereyim. Bu böyle yirmi dört santim çapında bir ürün. Şu şekilde göstereyim. Çelik tencere Hisar markasının fiyatı ise üç yüz on dokuz lira arkadaşlar. Şöyle bakın. Şu şekilde bir görüntüsü var bunun da. Gayet güzel ve kaliteli bir ürün. Hemen şöyle yerine koyalım. Diğer ürünlere de bakalım. Yine Hisar markasının granit derin tenceresi var. Bu da yirmi iki santim çapında bir ürün. Hemen şöyle bir göstereyim sizlere de. Şöyle bir kapağı. Bu şekilde. Fiyatı ise iki yüz yirmi dokuz lira. Bu da şöyle bir ürün.
yirmi iki santim çapında iki yüz yirmi dokuz lira arkadaşlar. Chef's markasının krep tavası yetmiş beş lira, yirmi altı santim çapında bir farklı bir renk seçeneği daha var. Şöyle göstereyim hemen. Fiyatları yetmiş beş lira. Tefal markasının şöyle krep tavası yirmi beş santim çapında, fiyatı ise şöyle hemen göstereyim. iki yüz on dokuz lira fiyatı. Okyanus Home markasının ölçülü sıkacağından var. Şöyle göstereyim, beş yüz milimlik. Fiyatı ise yirmi dört lira elli kuruş. Hemen burada ise Benante markasının hazneli kahvaltı seti var. Şöyle de göstereyim sizlere. Bakın. Şu şekilde bir ürün. Hemen bakalım. Fiyatı da doksan dokuz lira arkadaşlar. Şöyle nar desenli dikdörtgen tabaklardan var. on dokuz lira elli kuruş fiyatı. Tek fiyat mutfak ürünleri. Şöyle üçlü bir şekilde fiyatları on lira. Şöyle göstereyim sizlere, bakın. Bu şekilde ürünler. Bir de şöyle maşalar var. Üçlü servis gereçleri var. Fiyatları on lira. Bu şekilde. Hisar Optima markasının çelik servis ürünleri de var. Şöyle kevgir, kepçe, şöyle bir de spatulası, böyle çelik maşası var. Kaşığı. Fiyatları elli dokuz lira. Oval kayık ekmekliklerden var. Şöyle. Fiyatları otuz dokuz lira elli kuruş. Okyanus Home markasının mutfak servis gereçlerinden var. Bunlar böyle ahşap görünümlü plastik ürünler. Çırpıcı şu şekilde. Kevgir, spatula. Farklı farklı ürünler var burada da. Şöyle. Fiyatları ise yirmi altı lira elli kuruş. Hemen burada ise e, şöyle Tefal markasının şef bıçağı. Şöyle göstereyim. Fiyatı yüz kırk dokuz lira arkadaşlar. Hemen burada ise şöyle Santego bıçağı yüz on dokuz lira. Bunlar gayet güzel ürünler. Bilginiz olsun. Şöyle de göstereyim hemen sizlere. Şöyle bir gösterebilirsem ikisini bir arada. Şöyle.
Alpina markasının şef bıçağı fiyatı yetmiş dört lira elli kuruş. Pirge markasının bakın şöyle soğan bıçağı yüz kırk dokuz lira. Dilimleme bıçağı var doksan dokuz lira Pirge markasının. Bir de şöyle şef bıçağı var. Onun da fiyatı ise yüz on dokuz lira arkadaşlar. Bıçak bileyici. Şöyle göstereyim sizlere. Fiyatı yüz dokuz lira. Hemen burada ise şöyle askılık, havluluk, fincanlıklardan var. kırk iki lira elli kuruş. Şöyle göstereyim sizlere hemen. Bakın şöyle. Fincanlık, askılık. Bir de şöyle olanları var. Bakın. kırk iki lira elli kuruş. Bir de peçetelik Nihale kaşıklıklardan var. Bunların fiyatları ise otuz yedi lira elli kuruş. Şöyle Nihale'yi de göstereyim sizlere. Bu şekilde ürünler. Hemen burada ise saplı kesme tahtasından var. Şöyle bir göstereyim sizlere. Bayağı ağır bir ürün ve büyük bir ürün diyebilirim. Fiyatı ise yüz altmış dokuz lira arkadaşlar. Hemen şuraya da bakalım. Alpina markasının kek kalıbı, muffin kalıplarından var. Şöyle bakın kek kalıbı. Fiyatı ise altmış dokuz lira elli kuruş. Bir de şöyle muffin kalıbı var. altmış dokuz lira elli kuruş fiyatları. Hemen şöyle Şef markasının kek kalıpları kırk dokuz lira elli kuruş. Burada ise bakın şöyle Kolena markasının sıvı sabunluklarından var. Fiyatları ise otuz dokuz lira elli kuruş. Böyle bir de şarjlı damacana pompası var. Bunun da fiyatı ise altmış dokuz lira. Tefal markasının manuel rondosu var. iki yüz yirmi dokuz lira. Bunun da fiyatı bakın şu şekilde. Ve burada ise buhar kırışıklığı giderici ütü var. Şöyle dört yüz yetmiş beş lira. Tefal markasının buharlı ütüsü var. altı yüz doksan dokuz lira. Paşabahçe'nin borcamları kırmızı kapaklı. Tencere borcam olarak geçiyor. elli beş lira. Bir de şöyle cam kapaklısından var. Fiyatı ise elli dokuz lira arkadaşlar. Burada Kolena markasının dik kenarlı taba-, servis tabağından var. Ama şöyle sizlere böyle bir göstereyim. Fiyatı ise elli dokuz lira arkadaşlar. Şöyle bakın. Gayet güzel bir ürün. Fiyatı elli dokuz lira.
Hemen şimdi diğer ürünlere de bakalım. Burada ise Paşabahçe'nin borcamı vardı. Ona da bir bakabilirsek şu an. Bu da böyle bantlı bir ürün arkadaşlar. Bunlar böyle bantlanmış. Şu şekilde de göstereyim sizlere. Fiyatı elli dokuz lira. Bakın bir de şöyle kapaklı çelik saklama kaplarından var. Hemen bakalım. Bunun da fiyatı ise yetmiş dokuz lira arkadaşlar. Şöyle bir çıkartıp yakından da göstereyim sizlere poşetinden. Şöyle bir ürün. Hayfer markasının cam kettle'ından var. Hemen şöyle bir bakalım buna da. Bu da böyle cam bir kettle. Şöyle göstereyim sizlere. Bu şekilde bir ürün. Bunun da fiyatı ise iki yüz kırk dokuz lira arkadaşlar. Ve bir diğer ürün ise yine Hayfer markasının bakın blender'ı var. dört yüz yetmiş dokuz lira fiyatları. K-Smart markasının çift bıçaklı doğrayıcısından fiyatı ise üç yüz kırk dokuz lira. Benante markasının oval tabaklarından ikili bir şekilde bunlar. Hemen şöyle bir göstereyim sizlere. Bakın şöyle. Fiyatları ise hemen söyleyeyim sizlere de. E, altmış dokuz lira bunların fiyatları arkadaşlar şöyle. Gayet güzel, böyle bir adet küçük bir adet de büyük olmak üzere iki adet. İkili oval tabakları altmış dokuz lira. Bilginiz olsun. Farklı renk seçeneği de var tabii ki. Şöyle hemen onu da göstereyim. Bakın burada farklı bir rengi var. Bu biraz daha böyle çizgili. Şöyle. Hemen burada ise cam kase otuz dört lira elli kuruş. Şu şekilde bir ürün. Paşabahçe'nin kapaklı desenli saklama kapları, çileklisi, ananaslısı, bir de şöyle karpuzlusu var. Fiyatları ise hemen söyleyeyim. on altı lira elli kuruş arkadaşlar bunlar da. Çiçek desen kayık tabaklar. Bu yirmi santim çapında, fiyatı on altı lira elli kuruş. Hemen şurada bakalım. Yine çiçek desenli kayık tabak yirmi beş santim çapında yirmi dört lira elli kuruş bunda fiyatı. Şöyle göstereyim sizlere de. Bakın. Hemen burada ise şöyle Belante markasının standlı kupa seti var. Dörtlü bir şekilde. Hemen burada bakalım. Bakın şu şekilde bir ürün. Gayet de güzelmiş. Şöyle göstereyim sizlere. Fiyatı ise yüz kırk dokuz lira arkadaşlar.
Pembesi, mavisi, sarısı, yeşil rengi varmış. Gayet güzel. Hemen yerine koyalım. Diğer ürüne de bakalım. Bir diğer ürün ise şöyle boyalı cam meşrubat bardağı. Şöyle de göstereyim sizlere. Bunun da fiyatı ise kırk dört lira elli kuruş. Üçlü bir şekilde Artemis kaselerden var. Hemen göstereyim. yedi lira elli kuruş. Bunun da fiyatı şu şekilde. Bir de şöyle bakın bardaklar var. Bunlar da Ragle markasının bardakları. Benante markasının yuvarlak çerezliklerinden var. Dörtlü bir şekilde. Şöyle göstereyim hemen şunu. Fiyatları ise e, otuz dokuz lira elli kuruş. Dörtlü bir şekilde tabii ki. Hemen bir diğer seçeneğine de bakalım. Modeline. Bu da bu şekilde bir ürün. Fiyatı otuz dokuz lira elli kuruş. Dörtlü bir şekilde tabii ki arkadaşlar. Yine Benante markasının bakın şöyle çay tabaklarından var. Nar desenli. Fiyatları ise elli dokuz lira arkadaşlar. Glasin'den markasının bitki çayı ve kahve demliği altı yüz milimlik bir ürün. Hemen şuna da bakalım. Fiyatı ise yüz elli dokuz lira arkadaşlar bu da. Şöyle açıp yakından görelim. Şöyle. Bakın şu şekilde bir ürün bu da. Gayet de güzel de görünüyormuş. Şu şekilde. Poşetinden çıkartıp yakından göstereyim. Şöyle bir ürün. yüz elli dokuz lira bunda fiyatı. Hemen burada ise Lav markasının Tokyo serisinden şöyle su bardakları. Bunlar böyle meşrubat bardakları otuz dokuz lira elli kuruş. Su bardakları ise onlar da aynı şekilde otuz dokuz lira elli kuruş. Onlar daha kısa olanları. Ve bir de şöyle yine şu şekilde bardaklar var. otuz yedi lira elli kuruş. Şu şekilde bakın. Bunlar da Lav'ın kırk iki lira elli kuruş. Bir de Paşa Bahçe'nin var. Onlar da otuz yedi lira elli kuruş arkadaşlar. Şu an maalesef göremedim Paşa Bahçe'nin. Benante markasının fanuslu kahvaltılığından var. Şöyle göstereyim hemen sizlere bunu da. Hemen bakın bir de şöyle göstereyim sizlere. Kahvaltılık Benante markasının gayet de güzel görünüyor. Şu şekilde de göstereyim sizlere hemen. Bakın. Şöyle bir ürün. Bir de şöyle fanusu da var. Hemen şöyle bir göstereyim sizlere de. Çok da güzel görünüyor bakın. Bunun da fiyatı ise yüz kırk dokuz lira arkadaşlar. Çekmece içi kaşıklık Hobilaf markasının şöyle de göstereyim. Fiyatı ise yirmi dokuz lira elli kuruş. Şu şekilde bir ürün. Hemen bir diğer ürün ise şöyle bir kahvaltılıklardan var. Hemen bakalım.
Bunda fiyatı altmış dokuz lira arkadaşlar. Kare kahvaltılık olarak geçiyor. Fiyatı da altmış dokuz lira. Ve Casilda Home markasının petek kurutmalıklarından var. Şöyle gösterebilirsem tabii ki bir tanesini. Şöyle bir kırk dokuz lira fiyatları bunların da. Lav markası yine saklama kapları dört yüz cc büyüklükte, fiyatı ise yirmi yedi lira elli kuruş. Burada ise kaselerden var. Bakın şöyle. Şunun fiyatını maalesef şu an göremedim. Güzel böyle büyükçe böyle salata kasesi. Lav markasının kapaklı sürahisi. Fiyatı ise kırk dokuz lira. Bir de şöyle saplı saklama kapları var. Fiyatları ise otuz, yirmi dört lira elli kuruş arkadaşlar. Ve şöyle ortadan açılır çöp kovalarından. Bakın şöyle. Fiyatları on beş lira elli kuruş. Hemen burada şöyle göstereyim sizlere, banyo seti var. Şu banyo setinin de fiyatını maalesef göremedim. Hemen şöyle bir tanesini göstereyim. Şu şekilde. Bu böyle sıvı sabunluk. Hemen şöyle bir katı sabunluğu var. Gayet güzel, bakın değil mi? Şöyle göstereyim. Çok güzelmiş. Fiyatı maalesef şu an yok. Bu salata kasesinin fiyatı yirmi dört lira elli kuruş arkadaşlar. Bilginiz olsun. Hemen burada porselen fincan seti var. Şöyle de göstereyim hemen. Bakın şu şekilde. Bunun da fiyatı ise yüz kırk dokuz lira arkadaşlar. İkili bir şekilde tabii ki dört parçadan oluşuyor. Fiyatı yüz kırk dokuz lira. Şöyle bir ürün. Mutfak gereçleri şöyle soyacaklar, oyacak var, soyacak var. Şu şekilde farklı farklı ürünler. Fiyatları ise yedi lira elli kuruş. Ve Şes markasının tek fiyat soyacak bıçak çeşitlerinden var. Şöyle bir soyacağı, bir de şöyle bıçakları var. Fiyatları ise yirmi dokuz lira elli kuruş. Bakın mutfak bıçağı olarak geçiyor. Fırın eldivenleri var. Şöyle göstereyim hemen. Fiyatları ise on beş lira arkadaşlar. Şöyle fırın eldivenleri. Şöyle göstereyim. Bez çantalardan var. yirmi dokuz lira elli kuruş fiyatları. Kırlent kılıfları. Şöyle. Bunların da fiyatları ise otuz yedi lira elli kuruş. Böyle bol bol ürünler var burada. Hemen pomponlu bereler kadınlar için otuz dokuz lira elli kuruş. Böyle farklı bir seçeneği daha var. Renk seçeneği. otuz dokuz lira elli kuruş bunlardan. Polar berelerden var. otuz dört lira elli kuruş. otuz dört lira elli kuruş bunlardan şu şekilde. Vivaldi markasının orta boy çaydanlığından var. Hemen şöyle bir göstereyim sizlere de. Şu açıp yakından bakalım. Vivaldi markasının çaydanlığı. Şöyle bir üst demlik. Hemen iç kısmını da göstereyim sizlere. Bakın şu şekilde.
Bir de şöyle şunu da göstereyim hemen. Alt suluk, hemen ölçülerini de sizlere söyleyeyim. Şu alt suluk fiyatı, e, ölçüsü iki litrelik bu. Bu şekilde. Ve hemen şöyle bir de üst demlik var. Hemen onu da koyalım. Sizlere böyle ikisini beraber göstereyim. Bakın şu şekilde. Çok güzel görünüyor bakın. Alt suluk iki litre, üst demlik ise bir nokta yirmi beş litre. Bu şekilde arkadaşlar. Hemen burada ise Tefal markasının bakın şöyle bir wok tavası var. Hemen onu da göstereyim sizlere. Şu şekilde bir ürün. Şöyle bir wok tavası. Bunun da fiyatı ise iki yüz doksan dokuz lira arkadaşlar. Gayet güzel ve kaliteli. İhtiyacınız varsa alın derim. Gerçekten çok güzel görünüyor. Hemen burada ise Chef's markasının, Chef's Pro markasının şöyle karnıyarık tenceresi yirmi iki santim çapında. Şu şekilde de göstereyim sizlere. Bunun da fiyatı ise e, yüz yirmi dokuz lira arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Farklı bir renk seçeneği daha var. Fiyatı yüz yirmi dokuz lira. Hemen burada ise Lav markasının bakın şöyle meşrubat bardakları. Şu şekilde farklı bir kesimi var. Bunların bakın şöyle gayet güzel. kırk iki lira elli kuruş. Bir de su bardaklarından var. Onlar da otuz dokuz lira elli kuruş bu şekilde. Paşabahçe'nin üç katlı saklama kaplarından var. Sunumlukları yetmiş dokuz lira fiyatları. Hemen burada ise un elekleri on sekiz lira elli kuruş. Süzgeçler, paslanmaz süzgeç on yedi, on yedi santim çapında bir ürün. yirmi dört lira elli kuruş. Benante markasının sufle kabı. Fiyatı da on yedi lira elli kuruş. on santim çapında bir ürün. Şöyle farklı bir rengi daha var. Şurada ise tepsi var. Şöyle göstereyim sizlere. Ahşap kulplu tepsi. Bakın bu da bu şekilde bir ürün. Şöyle göstereyim sizlere. Bu da gayet güzel bir tepsi. Ahşap kulplu tepsi. Fiyatı ise yetmiş dokuz lira. Ve Tefal markasının şöyle krep tavası yine. Fiyatı ise yüz doksan dokuz lira. Hemen burada ise e, Chef's markasının merdanesi. Fiyatı kırk yedi lira elli kuruş. Ve şurada ise bakın şöyle göstereyim sizlere. E, Güral Porselen'in porselen demliği var. Hemen göstereyim, çıkartıp yakından bakalım. Bu da gayet güzelmiş bakın. Şöyle bir demlik. Hemen kapağına da bakalım. Şöyle bir kapağı. Fiyatı ise yüz on dokuz lira arkadaşlar bunun. Bu şekilde. Çok güzel görünüyor. Benante markasının kupası. Hemen ona da bakalım. Şöyle bir bal kabağı kupası. Şöyle bir ürün bu da.
Şu şekilde bakın. Bu da gayet güzel duruyor. Bakın çok tatlı duruyor. Şöyle. Bunun da fiyatı ise ee, ne kadarmış? yüz yirmi dokuz lira arkadaşlar bu da. Şöyle bir kupa. Bal kabaklı kupa. Fiyatı yüz yirmi dokuz lira. Hemen burada ise şöyle silikon tutacaklardan var. Şöyle fiyatları ise on dört lira elli kuruş. Tane fiyatı. Hemen Benante markasının bakın şöyle e, çay tabağı var. Şöyle göstereyim hemen. Şöyle bir ürün bu da. Fiyatı ise yetmiş dokuz lira. Altılı bir şekilde arkadaşlar, bu bilginiz olsun. Fiyatı yetmiş dokuz lira. Hemen bir diğer ürüne de bakalım. Bir diğer ürün ise Glass in Love markasının şöyle borosilikat kupalarından var. Bu da böyle simli bir kupa. Hemen onu da açıp yakından göstereyim sizlere. Bakın bu da bu şekilde. Hemen bakalım. Bu da gayet güzel. Bakın içinde böyle simler var. Bunun da fiyatı ise yetmiş dokuz lira. Paşabahçe'nin renkli kahve fincanlarından var. Şöyle de göstereyim sizlere, bakın. Bunlar da bu şekilde ürünler. Hemen şöyle bir tanesini çıkartıp yakından da bakalım. Şöyle açabilirsem tabii ki. Sanırım bunlar böyle açılmıyor. Hemen şöyle göstereyim sizlere. Bakın bu şekilde. Şöyle göstereyim sizlere de. Farklı farklı renkleri var. Şöyle. Bir diğer rengine de bakalım. Şöyle. Bu şekilde. Gerçekten çok güzeller. Hemen bir diğerine de bakalım. Şöyle çıkartalım. Dediğim gibi farklı böyle renkleri var arkadaşlar. Bir diğer rengi de bakın şu şekilde. Çok güzel renkleri var. Bilginiz olsun. Şu şekilde göstereyim hemen sizlere. Şöyle. Bakın. Bir de şöyle. Farklı farklı renkleri hemen şöyle bir göstereyim. Şu şekilde dört renk seçeneği var. Fiyatları ise doksan dokuz lira. Arkadaşlar sizler için BİM'de olan aktüel ürünlerini çektim. İnşallah beğendiğiniz ve sevdiğiniz bir video olmuştur. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.